Evet liderlerimiz, bugün Tut Bırak oyunu, bir ismiyle gitar oyunu oynayacağız. Oyunumuz için bir tane e, ormanda çubuk, ahşap dal ya da evde izlerimize online eğitimde öğretirken kalem, herhangi bir uzun bir çubuk yeterli olacaktır. Şimdi Mehmet ve Umut izcilerimizle size bu oyunu anlatacağız. Oyunumuzda lider ne derse tam tersi komut yapılıyor. Örneğin ben tahtaları ya da kalemi, kalemi tut dediğim zaman onlar tutmayacaklar. Bırak dediğim zaman tutacaklar. Yani söylediğim komutun tam tersini yapacaklar. Bu iki komut öbeklerimiz için. Ova ve erginlerimiz için dört komutumuz var. Kalemi tut, kalemi bırak, kalemi kaldır, kalemi indir. Ben indir dediğimde kalemi kaldıracaklar. Kalemi kaldır dediğimde indirecekler. Bırak dediğimde bırakmayacaklar. Tut dediğimde de kalemi bırakmış olacaklar. Ee, bu şekilde ters komutla izleyicilerimize e, online eğitim üzerinden bu oyunu oynatabiliriz. Şimdi denemesini yapalım. Evet. Kalemleri indir. Evet, bu tip şimdi izleyicilerimiz de yeni oynadığı için normalde ilk gecikmelere müsamaha gösterebiliriz. Daha sonrasında oyunu öğrendikçe bu gecikmelerde de izleyicilerimiz yanabilirler. Evet. Bir daha baştan alalım. Kalemi indir. Kalemi kaldır. Kalemi bırak. Kalemi tut. Bırak. Kalemi kaldır. Evet, kaldır dediğimizde normal seviyeden aşağı indirmeleri lazım. Umut mesela yanmış oldu burada. Oyunumuzu evdeki kalemlerle de oynayabiliriz. Şimdi onun örneğini gösterelim. Oyunumuz başlıyor. Ters komut oyunu. Kalemi tut. Kalemi bırak. Kalemi indir. Evet, mesela Umut yandı. Kalemi kaldırması gerekiyordu. Şimdi bir sıfır Mehmet önde. Bir daha baştan alıyoruz. Kalemi indir. Evet, Mehmet yandı. Evet. <laughs> Normalde kaldırması gerekiyordu. bir bir oldu. Evet. Kalemi bırak. Kalemi tut. Kalemi bırak. Kalemi kaldır. Evet, kaldırdı, yandı Mehmet. Bu şekilde ters komutlarla izleyicilerimize online olarak bu oyunu oynatabiliriz.